Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeniden bir oyun videosu çekeceğiz ama arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi farklı bir oyun çekeceğiz. Artık ben demiştim size e, oyun videoları e, şey Brawl Stars videoları biraz sıkıyor diye. O yüzden ben de farklı bir oyun çekmeye karar verdim. Gördüğünüz gibi bir tane futbol oyunumuz var. Ben bu oyunu arkadaşlar çok önceden indirmiştim. Ama sonra bir daha silmiştim. O yüzden yani oyunu biliyorum. Şöyle hemen başlayalım. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar topumuz var. Biz topu böyle hareket ettirebiliyoruz. Burada bu adamlar var. Bu adamlar bizi gördüğünde böyle kayarak topu almaya çalışıyorlar. Bir de burada kalecimiz var gördüğünüz gibi. Ve onlar aydında daha bir daha canlanamıyorlar. Gördüğünüz gibi öldü ikisi de. Şuradaki de öldü. Şimdi buradan da gol atacağız. Evet, ilk levele geçtik. Şöyle şimdi diğer leveldeyiz. Şöyle vurdum. O ne oldu? Oyuna bir şey oldu, neyse. Şöyle bir daha vurdum. doksana çaktım. İşte bu. Şöyle bir sıralamada da dokuz yüz elli yedinciyiz. Şu ben ha, bonus level geldi. E boşver, paralar önemli değil. Ya hadi. Gidemiyorum. Şöyle tamam. Şöyle şimdi ben biraz bunlarla oynamak istiyorum. Burada ikisi ikisi birden kaydı ya. Şöyle sesini kısayım. Sesi fazla geliyor. Şöyle ikisi birden burada hop hoppa işte bu. Şöyle gel bakalım hoppa. İşte bu. İşte sen de gel hoppa. Of, çalım çok güzeldi ve herkes çalımla gol attım. Çok güzel bir şekilde. Bu sefer direkt doksana vurdum. Tutamadı kaleci. İşte bu. Şöyle hemen şunu da şomladım. Şöyle şunu da hayır. Hızla gidiyorduk. Bunu da peşime taktım. Geliyor gördüğünüz gibi. Bu da kayacak. Dur ya, ben kalenin önünde bekleyeceğim, kendisi atsın. O ne ya? O nasıl oldu ya? Ya öf. Al. Benden bunu istiyorsunuz illa ki. Neyse şöyle bir of, çok güzel. Şöyle bir of. Oy. Oy. O bak kendisi attı. Ben geri geri gidiyordum, o kaydı kendisi attı, ben bir şey yapmadım. Şöyle vurdum, forsu verdim ve işte bu. Şöyle dokuz yüz on altıncıyız. Şöyle yeniden bonus level, boşlar bonus level önemli değil paralar. dokuz yüz ikinci sıradayız. Şöyle hoppa, hayır olmadı. Şöyle o ne ya?
Şu an, bu ne ya? Bunu ben ilk kez görüyorum da. Neyse. Şöyle aha. Bak yine kendisi attı. Ben hiçbir şey yapmadım. Ki bazen kendileri de atabiliyorlar. Şöyle. Kaleci nasıl tuttu onu? Kaleci nasıl tuttu ya? Ama çok güzel uçtu. Neyse. Şöyle hayır. Ya. Ya siz istediniz. Al o zaman. Şöyle doksana çaktım topu. Gel buraya. Hoppa. Bu gitti. Sen de git. Gördüğünüz gibi e, yukarılarında da isimleri yazıyorlar. Şu bakayım Kriyaj değişik bir isim var. Şöyle üçünü birden. Hadi. Oy. Hoppa. Şöyle. Oha. Sen onu nasıl tuttun be? Neyse. Biz golümüzü atalım. Ben diğer levele geçti. Burada gördüğünüz gibi çukur geldi artık. Çukura düşerse görüyoruz zaten. Şöyle şunları da alayım. Hop. Böyle. Şöyle hayır. Görmedim onu ya. Şöyle. Hayır ya. Kaleci de uçtu, gördünüz mü arkadaşlar? Şöyle bir şunu açalım. Sen de gel. Salut ve pasa. Paşa. Hayır. Kaleci nasıl uçuyor ya? Ya gel lan buraya. Çok uzattım. Şöyle şunu açalım. Salut'a da açalım. Paşa'ya da açalım. Bu ne? Lewandowski'yi de açalım. Dorak da açalım. Dorak. Bu ne? Razor. Razor'u da açalım. Lucci. Lucci vurdum ve gol. Gördüğünüz üstünde emoji de çıkıyor. Dolarak. Dolarak bir çalım. Şu ne kırır? Şu, şöyle vurdum. Falso. Falso. Hayır ya. Jessica'ya değdi. Şöyle vurdum. En mükemmel bir gol. Şöyle. Neyse. Şöyle ikisine birden. Şöyle. Hayır hayır. Ortalık karıştı. Gördüğünüz burada dördü birden öldü. Ve I am bot. Zaten öylesin. Çok doğru söylüyorsun. Şöyle kendisi atsın. Ya. Niye böyle olmuyor ama? Al o zaman. Her yenildiğimizde sanırım aynı bölümü veriyor. Öyle bir şey sanki fark ettim. Ya. Ya yeter ya, çok uzatıyorum. Evet, her yenildiğimizde aynı bölümü veriyor.
Artık bölümü geçmek istiyorum ve gol. Niye kalenin içine atlıyor ben onu da anlamıyorum. Şöyle vurdum. Gol. Yeni bir kupa verdi. sekiz yüz doksan dördüncü yüz. Şöyle kutu açacağız. Şunu açayım şunu. Aa geldi. İyi ama disco topu. Ya ben normal topla devam edeceğim ya. Ha bu geldi, neyse tamam bununla devam edeyim. Şöyle hemen yeni bir yere geçtik şu an. Paralar ne? Hayır öleceğim. Paralar sanırım oyuna bir şey oldu. Neyse. Şöyle şuraya geldim. Şuraya geldim. Burada Zeus. Zeus da öldü. Buradan gol girer mi acaba? O ne lan? Ayı var bir tane. Dur dur. Oyun biraz kastı. Sen de kay hadi. Bu. Aa ölmedi. İki tane canı kaldı. Ne oldu buna? Dondu kaldı neyse. Luki'yi de kaleye taktık. Bu paralar kaldı nedense. Ne oldu buraya ya? Şöyle şunu şey yaptık. Şöyle yaptık. Şöyle gidiyoruz. Şöyle gittim ve doksana taktım. İşte bu. Şöyle paralar gitti. Neyse. Şu paraları almayalım. Şöyle çok güzel bir şekilde geçiyoruz levelleri. Şöyle çok güzel attım yalnız. Şimdi hepsini Kuba. Kuba. Jakos. Jakos. Jakos'a bir anda geldim geldi ya. İşte bu. Şöyle hayır ya. Falso vermek istedim ama olmadı. Ania. O yine değişik. O kaydı da gitti. Öldü. Şöyle doksana. Çok ooo. Kaledeki çok iyi uçtu yalnız. Şöyle bir daha doksana. Ooo. Çok güzel. Şöyle o, bu ne ya? Trak traktör ne alaka ya? Şurada da bir tane vardı. Onunla geçtik. Traktörün altından geçtim. Bu robota. Oo, bu robot iyi kalecilik yaptı. Bu robot. Burada Cedric var. Cedric'i geçtim. Şöyle bir falso. Ve kaleciyi de kalenin içine soktum. Şöyle vurdum ve gol. Şöyle traktörün yanından sekiz yüz dokuzuncu da yükseldik.
Ama bu nasıl bir top ya? Çıkmasın bana, bu ne böyle? Anlam veremedim, neyse. Şöyle bunu sefer direkt geçeceğim. Buradan direkt vurdum. Oy. Samur. Ha, orada yine bir tane şey var. Gel. Seni çukura atacağım lan. Bu. Korktum. Şöyle kaydım, hayır. Ben düşüyordum az da. Bir tanesini çukura atmayı deneyeceğim. Gel. Deniz. Hayır. Onu atacağım derken ben düştüm ya. Neyse. Şurada bir tane vurduk. Şu beklemedikleri yerden. Çok güzel bir gol. Hiç uğraşmayacağım çukurla falan. Yürüyerek gol atacağım ya. Gördüğünüz gibi çok kolay. Şöyle doksana. Mükemmel bir gol. Ne bonus seviye geldi. Boşver bonus seviyede. yedi yüz altmış üçüncüye yükseldik. Şimdi yeniden girdik. Son artık beş altı levelde oynayıp kapatalım. Şuraya şu ikisini attım. Çok eğlenceli oyun ya. Siz de indirebilirsiniz gerçekten. Yani adamlar falan ölürken çok eğleniyorum ben. Şöyle şu gitti. Şöyle. Şöyle. Orada yine bir tane büyük var ama o önceki levelde takılmıştı. Evet, yok o olmadı. Oldu. Eli. Niye takılıyor bunlar ya? Ne oldu? Aa, dışarı çıktım. Ama ölmedim. Nasıl oldu acaba? Neyse. Bu arada arkadaşlar size oyunun ismini de söyleyeyim. Oyunun ismi Crazy Kick diye bir şey. Gerçekten çok eğlenceli. Gördüğünüz gibi ben oynuyorum şu an. Şöyle son üç levelde oynayayım. Bu sayılmaz. Son üç levelde oynayayım. Sonrası görüşürüz diyeceğim. Şöyle yedi yüz yirmi sekizinciye yükseldik. Şöyle Lucy'yi öldürdük. Buradan karşıya atlayacağım. Şöyle bir atlayış gerçekleştirdim, geldim. Bunu hayır ya. Hemen hızlı bir şekilde geçeceğim bu yeri. Şöyle sen mi git. Şuraya atladık. Sen de bir git. Aa, Puyol var. Ama iki tane o var nedense. Neyse. Biraz kaslı oyun. Jessica, Jessica da öldü. Aspreko. Neyse neyse artık. Şöyle Wojtek hoppa yaptık. Kendi takım arkadaşına daldı.
Aspiriko'ya.
Şöyle. Yusuf öldü. Hoppa. Şu koleji beklemezken bir şut. Şöyle son burada. Hepsini öldürüp şey yapacağım. Bütün her şeyi alacağım ya. Dur, şurada para vardı. Burada bir tanesi geliyor. Salut. Şöyle onu da geçtik. Ayağım bot. Zaten öylesin. Şöyle. Bunu aslında aşağı atmayı denesem acaba olur mu şöyle? Gitti mi? Gitmedi ya. Sen gel. Yusuf. Şöyle şurada duracağız. Bir düşmeyelim de. Ay. Neyse, çok hızlı bir şekilde geçeceğim. Şöyle hayır hadi. Oyun arada sırada kasıyor arkadaşlar. Şöyle Ronaldo gitti. Şöyle şöyle şöyle. Ve hepsi öldü. Burada Ronaldo da öldü. Ben Messi'ciyim orada arkadaşlar. Kaleci de öldü ve orada size bay bay diyeceğim. Ee, ben arkadaşlar video çekerken çok eğlendim gerçekten. Ee, yani çok eğlenceliydi. Size de indirmenizi tavsiye ederim. Yani abone olup like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı da unutmayın. Ve bildirimleri açarak da ben her yeni video attığımdan haberdar olabilirsiniz. Onu da söyleyelim. Ve bu oyunun adını da bir kez daha söyleyeyim. Oyunun adı Crazy Kick. Onu da siz de indirebilirsiniz. Şöyle bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize bay bay.